Merhaba arkadaşlar. Şimdi yapacağımız sunumumuzdan sizler ne kazanacaksınız ya da ne alabilirsiniz, öncelikle onu belirteyim. Çok fazla bir şey beklemeyin. Delphi üzerinden bir program nasıl yapılır? Bunun sadece girişini yapacağız. Anlatımlarımız üstünkörü kabaca olacak. Detaylandırmaya giremeyeceğiz. Kısaca şimdi başlayalım. Hemen burada Delphi yazılımımız var. Açtık. Evet, programımızın arayüzü bu. Programımızın arayüzü bu diye özellikle girişi yaptım. Çünkü bizim tasarladıktan sonra ortaya çıkacak olan yazılımımızın arayüzü de bu form. Form 1. Yani bu gördüğünüz imleçle hareket ettirdiğim kısım. Hemen neden bu kadar hızlı hareket ettirdiğimi ben de bilmiyorum. Şimdi bu Unit 1 Pass altında yazanlar ise bu programımızın kodlama kısmı. Evet, şurada biraz daha sadeleştirelim. Üst kısımda menümüz, sık kullanılan bazı komutlarımız, butonlarımız ve asıl bizim programımız üzerine yerleştireceğimiz nesneler. Nesnelerden kastımız, örneğin bu bir nesnedir. Siliyoruz. Şimdi tekrar birkaç tanesini ekleyelim şöyle. Bunlar aslında bizim birçok yazılımda gördüğümüz, aşina olduğumuz şeyler. Fakat görsel olarak farklı olabilir. O yüzden size yabancı gelebilir. Ama bunlar bir Winamp üzerinde mesela şunu görüyorsunuzdur ama görseli farklı olduğu için benzetemeyebilirsiniz. Bu kısımda nesnelerimiz, şu formun üzerindeki nesnelerimiz gözükmekte. Buton 1 var. Edit var. List box'ımız var vesaire geçiyoruz. Inspector kısmı var. Burada iki kısmı ayrılıyor. Properties, burada formumuz gördüğünüz gibi hemen form olarak değişti. Butonumuz, edit 1. Diğer bütün nesnelerimizin özellikleri yer alıyor. Height, yüksekliği mesela. Hemen bunu 50 yapalım. Kısalsın. Gördünüz mü? Bu kadar. Özellikler. Ayrıntısına girmeyelim. Evet, şimdi nasıl yapalım? En basit yapabileceğimiz yazılım olarak, yazılım da sayılmaz ama bir program yapmaya çalışalım. Onun için şu an şunu da hemen belirteyim. Ondan sonra geçelim. Örneğin buton 1. Buton 1'in properties'inden bahsettik ama events'dan bahsetmiyoruz. Events olaylar. Yani bu butonla ilgili yapabileceğimiz eylemler. Nelerdir? Click olayı.
Şu an ilk yaptığım işlem click işlemi. İkinci yaptığım işlem çift click işlemi. Neyse, şöyle söyleyeyim. Buton 1'de click işlemini yaptığımız zaman komutu buraya gireceğiz. Bir K harfe basıldığı zaman, yazıldığı zaman vesaire gibi şeklinde gidiyor burada. Şimdi hemen basit bir program tasarlamaya çalışalım. Buton 1'de kaldıralım buradan. Bir web sayfası açacak bir yazılım. Yani tabiri caizse web browser yapacağız. Peki sonuçta web browser'a benzemeyecek ama şimdi web browser'ımız burada. Evet. Herhangi bir sayfa açması için komut gönderdiğimiz zaman buna bildiğiniz internet sayfası görünümünde açılacak. Tabanı Internet Explorer kullanıyor. Yani Opera Next, Firefox vesaire bir yazılım değil. Bildiğimiz Microsoft'un Internet Explorer'ını kullanıyor. Ne arıyorum ben burada? Şimdi burada bunun şu gördüğünüz bütün forma yayılmasını istiyorum. Nasıl yapacağız? Şurada hemen basit bir özelliği var. Client. Gördüğünüz gibi forma yayıldı. Formun her tarafı beyaz. Normalde formun arka planı griydi, görmüştünüz. Şimdi buradan standarttan hemen bir buton ekliyoruz. Bir ikinci buton daha ekleyelim. Bir üçüncü buton daha ekleyelim. Evet. Şimdi bir buton daha ekleyelim hadi. Üçüncü bir işlem daha yapalım. Buraya da bir tane edit kutusu yerleştirelim. Şimdi buton 4. Bunun görevi kapatmak olsun. Hiç o yüzden isimleri falan değiştirmeyeceğim. Basit, sade olması için. Buton 4 üzerine şuradan gelip events'ına click olayına geliyoruz. Diyoruz ki kapat. Bu Delphi dilinde kapat anlamına geliyor. Bunu algılıyor. Buna göre işlemi yapıyor. Neyi kapatacak? Gördüğümüz şu formu kapatacak. Yani şu çarpı işleminin aynısını yapacak. Ne gerek var? Diyebilirsiniz. Burada anlatım hani sade ve basit olsun diye bunu da örnek olarak koydum. Buton 3. Şöyle buton 2'den başlayalım, daha anlamlı olur. Buton 2. Evet. Buradan da hızlıca gelebilirim. Üzerine çift tıkladığım zaman şu click olayını yapıyor yani. Şimdi şu bizim yeni gördüğünüz nesnenin ismi Web Browser 1. İsmini özelleştirebiliriz. Mesela ismini web yaptık. Hemen burada web olarak değişti gördüğünüz gibi. Ben diyorum ki web üzerinde navigate, hemen web sayfası şuraya gitsin. Şuraya gitsin. Navigate dedim. Enter'ladım hatta. Yazacağım web sitesinin ismi özel bir isim olacak. Yani Delphi'nin tanımadığı bir isim olacak. Bu yüzden dolayı hemen ne girelim ne girelim. En bilindik sitelerden birisini girelim. Com dedik. Web sayfası bu siteyi açsın. Bu komut budur. Buton 1. Bu da yön bulunduğu konum itibariyle go back komutuna daha uygun. Yani geri git. Yani bildiğiniz ileri geri komutları, ok çubukları vardır ya. Buton 1'e geldik. Buna da web.go back. Zaten hemen kodlar kendisi önümüze getiriyor. Bu da go forward. Şuradan web nokta, evet. Hadi eklemişken bir de ana sayfa ekleyelim buraya. Kodların içerisinde onu da görmüşken. Web nokta go home. Ana sayfaya git komutumuz. Evet. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Hemen şuradan programımızı test etmek için bir ok çubuğu var. Run diyoruz. Çalıştır diyoruz. Evet. Programımız bu. Bu bir program mıdır? Evet, bu bir program. Bunu gördükten sonra tekrar Delphi'mize geri dönüyoruz. Örnek olarak bir Excel dosyasında, Word dosyasında çalışma yaparken nasıl kaydediyorsanız burada da ben bunu kaydedeceğim. Nereye kaydedelim? Masa üstüne. Evet. Ne diyelim klasörümüzün ismini? Browser. Beğensek de beğenmesek de bu browser olacak. Evet. Kaydet diyoruz. Şimdi ikinci burada buton 2. Burada dedik ki YouTube.com sitesine git dedik. Bunu biz farklı bir şekilde yapacağız. Diyeceğiz ki YouTube sitesine değil de şurada bizim edit birimiz var. Bunun içerisinde ne yazıyor? Hemen keselim bunu. Burada web içerisinde edit 1 içerisinde yazacağız. Edit 1'in içerisinde yazacağımız kısım burasıdır. Ne yazarsak bakın burada da değişiyor, görüyorsunuz. Buraya geliyoruz. YouTube.com yazıyoruz. Sonra tekrar bu komut yerine geliyoruz. Buraya diyoruz ki edit 1. Evet, 1'i yazmadığım için noktanın sonrası çıkmadı. Bakın edit 1 içerisinde şu text kısmında ne yazıyorsa evet, sen de oraya aç diyoruz. Şimdi programımız hazır. Programımıza bir simge belirleyelim. Bunun için Şuradan load icon. Belirlemezsek de bu 7 simgesiyle kalır. Önemli mi? Değil. Belirlemeyelim istedim. Ya da bakalım şurada varsa bulabilirsek. Evet, bir tane icon bulduk. Title başlık kısmına da browser dedik. Browser'ımızda yazdık. OK dedik. Şimdi file save all. Tekrar kaydettik. Başka şurada form 1 yazıyor mesela. Gördüğünüz bakın form 1. Caption görünen kısım yazısı bu. Buraya da browser yazalım. Evet. Şimdi programımız tam ekran çalışması istersek bu şekilde açabiliriz. Evet. Tamam. Programımızı test ettik. Çalışıyor. Kapattık. Şimdi programımız nerede? Yazdık ama programımız nerede? Evet, programımız burada. Hazır bir şekilde. Bakın bunu buradan çekip bırakıyorum. Niye o simgeyle gözüktü? Neyse, önemli değil. Şimdi ismini değiştirebiliriz. Bunu bir üçüncü kişiyle paylaştığım zaman, bir arkadaşıma gönderdiğim zaman o da aynı benim gibi şu şekilde açabilecek. Bilgisayarında başka bir şey yüklü olmasına gerek yok. Evet, programımızı test etmedik gerçi. Şimdi hemen testini yapalım. Buton 2 yazdık, gitti. Evet, buradan bir tane uygun. Evet. Uygun bir video olduğunu düşünüyoruz. Açtık. Tam ekran yapmamıza gerek yoktu. Ama yapabiliyorduk. Onu da görmüş olduk. Şimdi buton 2 ile sayfaya gitmiştik. Şimdi buton 1'i biz geri git komutunu vermiştik. Bakalım basınca geri gidecek mi? Evet, geri gitti. Peki ileri git komutumuz çalışıyor mu? Bakıyoruz. Evet, o da çalışıyor. Buton 5'e ne yapmıştık hatırlayamadım. Evet, ana sayfa demiştik. Ana sayfamızda Google. Tabii. Google'da buradan gördük. Buton 4 ne işe yarıyordu? Evet. Buton 4 bizim sunumumuzu bitiriyor. Umarım sizin için pek faydalı olmayabilir ama fikriniz olmuştur diye düşünüyorum programlama açısından. Görüşmek üzere. Buton 4'te kapatmış oldum.